Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle <clears throat> ben bir TikTok'ta görmüştüm. Böyle limonun şurasını kesiyorlar ve parfüm yapıyorlar. Gerçekten benim çok ilgimi çekti ve bugün sizlerle onu yapacağız. Şimdi limonun başını kesiyoruz. Keseceğiz diyorlar. Kesiyorum. Durun, ilk önce ezecektik. <laughs> Şuraya bir şey yapayım. Tamam. Ezelim. Daha şimdi limon akıyor. Ezelim iyice. Yanlış yapıyorum. Ez, ez. Tamam. Her yeri limon oldu. Şimdi başını kesiyorum. İyi. Tamam. Bir şey olmadı. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen şurayı. Burada benim böyle bir tane şey parfüm sapı var. Bunu ben biraz makasla kesmeyi düşünüyorum şurasını. Bakın makasım da hazır. Tamam. Bence yeter herhalde diye düşünüyorum. Yetmez, biraz daha keseyim. Saplayabileceğim mi? Çok korkuyorum ya. Kocaman limon boşa gidecek. He, saplanıyormuş, kolay. Onu da dur dur dur, kesmem lazım. Biraz daha küçük olacak. Ben bunu bir videoda görmüştüm. Gerçekten oluyor ama bu gerçekten olacak mı olmayacak mı pek emin değilim. Biraz da keseceğim çünkü sığmıyor arkadaşlar. Şu an gerçekten çok fazla korkuyorum. Şöyle makasını indireyim. Makas limon makası oldu cidden ya. Bunlar ziyan olmayacak. Kardeş ziyan olmayacak. Gerçekten. Gir, girmiyorsan boş ver. Yiyeceğini sokacağım seni kardeşim. Girmezsen bana ne be. Oldu mu? Bu arada gerçekten bayağıdır video çek. Allah aşkına kolumu sıvayacağım artık. Aa, peçete varmış. Cidden arkadaşlar video başından beri ben bunu hiç görmüyordum ve planlamıyorum da. Görmüyordum. Bunun üzerinde yapacağım. Çünkü hep limon akıyor. Oldu mu dersiniz? Şuralarını çıkartacağım. Aslan. Sen dur.
Evet, bayağı oldu bu şimdi yani. Ben bunu istersem kapatırım. <laughs> Değişik bir icat elde ettik. Yani elde etmedik. Vardı. Tamam, muhteşem oldu. Küçük kesecektim ya. Başka yerim var mı? Yok ki. Hıy ben senin. İyi. Limon bu kadar güçlü müydü? Bakın burada ok işareti var. Bu yüzden bunu seçtim. Dur bir dakika. Elimde yara var mı? Şu var. Kapak sahi. Kapak sağ olsun arkadaşımız ama çizik falan yok. Yani. Çünkü limon arkadaşlar. Ben de kolonya gibi sıkıyorum <laughs> cidden. Sıkmak değil henüz. Tam komik oldu ya. Tam deneme zamanı. Ama bu yeter lan. Sıktın beni. İnat edeceğim. İnat edeceğim ulan. Elim. Ah, çok kötüydü. Ya lütfen ol ya. Cidden bir tane limonu ziyan edeceğim. Öleceksin bak. Bir saattir seninle uğraşıyorum. Ol ne olur ol. Oluyor. Olur mu? Ama işte anlamıyorum. Ondan önce banttan olur mu acaba? Banttan olmaz ki.
Arkadaş anlayamadım gibi. Peçete öldü ya. Vallahi peçete öldü arkadaşlar. Şu kuru yerinde yapayım bari. Ya bakın. Şurayı ne güzel soktum. Arkadaş burası olmuyor ya. Dışarı atayım o zaman, kuvvetim yesin. Acaba kuvvetim yer mi bunu? Ha, alıyor. Ama biz daha kullanmadan çıktı ki bu. Bak. Aşırı ekşi. Aşırı ekşi. Bir dakika, ben mal mıyım ya? Aşırı ekşi diyorum, emiyorum. Ol, olsun artık. Bir şey verin bana. Allah'ım bana peçete falan ver. Hey. Bir saat sonra elim yapış yapış olacak. Şunun da yapış kalmıyor. Ben bunu bir tık daha keseceğim. Ona karar verdim. Bir dakika. Bakın. Ne kadar fazla geliyor. Arkadaşlar benim limonum küçük. Aa girdi. Çok kolay girdi. Na, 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 na. Ya of ya, burayı ben nasıl sabitleyeceğim? Çok fazla böyle. Bir saattir uğraşıyorum. Acıktım. Acaba ısırsam mı? Ziyan olursa yemek zorunda kalacağım böyle. İstediğiniz zaman arkadaşlar. Türkiye'de böyle bir şeyin satılması malum. Malum ne demek? Alışınca güzel oluyor.
Ah. <laughs> Bunu dünya olarak hayal edin. Dünyanın burası büyük bir şekilde kesildi. İçine bir tane insan yerleşti. Ama büyük bir insan. Dünyadaki bütün insanların beş bin altı yüz, yedi bin sekiz yüz, dokuz yüz, on bin katı kadar büyük bir insan. Acaba öyle bir sayı var mı? Bak arkadaşlar, tehlikeye giriyorum. Çok ekşi. Anladım. Şöyle yapalım. Ben burayı bantlarım. Şöyle şurayı bir şeyle vidalarım. Heh. Kolları var. Sıva kolları. Ölüm. Hı. Fena değil. Çok fena. Ah gözüm. Gözüm. Bakar mısın? Sıçratmıyor. Başarısız. Arkadaşım Enes Batur yapmış da oluyor. Şimdi oldu, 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 oldu. Olmuyor. Bir şeylerle icat etmeye çalışıyorum. Bunu da şapka yaparız. Aa, bu kadar büyüklükte kesilir mi ya? Neyse arkadaşlar, olmazsa başka bir gün başka ara. Bakın bakın bakın. Şöyle olacak. Şöyle olacak. Ül lan, ül, ül, ül. Başarısız. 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 Kendime başarısız diyorum. Limonun ne suçu var abi ya? Ziyan oldu ya. Annem beni gebertecek. <clears throat> Anladım. Yedim. Acaba limonu yok öyle. Limonu yok edeceğim. Çiğneyerek. Aa, oldu.
Aa, nerede lan? Aa. Şaka yaptım. Tabii ki de yalan yapacağım. Amacım başkaydı, siz anladınız. Ben limonu yok etmek zorundayım. Ah, dişim mi çıktı? Arkadaşlar. Biraz daha büyük ihtimal. Bir dakika. Bir yıl sonra görüşürüz. Ben niye uğraşıyorum? Niye makasla? Arkadaşlar. Cidden aldım. Hele aldım. Şimdi arkadaşlar büyük final. Lazım. Ama içinden çekirdeklerini çıkartacağım ilk önce. Yoksa çekirdek... Çok küçükken bir kere bunun çekirdeklerini yemiştim. O günü asla unutmam. Eziyet çektiğim günde çeki. Limonda. Ama atıyorum. Konuşamayacağım ben. Ay, alıştırır işte. Ciddiyim. beş saniye sonra. Bak beş değil de emin değilim. Birazdan öleceğim. Ekşilikten öleceğim. Ay. Abi çok ekşi ya. Ama yapacağım. İnsanlar neler yapıyor lan? Öldürün beni. Allah'ım. Ekşi çok ekşi.
Aşırı ekşi cidden. Arkadaşlar bunun aynı zamanda ikinci bölümü de gelecek çünkü başaramadık. Limon bildiğiniz şu. Şu çekirdek bölüm. Ne çekirdeği? Şu bölümü çıkarttım. Kötü oluyor bölüm. Teker teker mi yapsam? Aynen ya. Makasla kesiyorum. Limon makanı makasımız. Kesiyor limonumuzu. İçini açtım limonumuzu. Elbise oldu. Ete kendi elbisesi. Tamam, şimdi bunu yiyeceğim. Evet. Asla denemeyin. Asla. Tamam, yuttum. Kendimi orada sakinleştirdim. Yuttum arkadaşlar. Acı. Acı. Kabuk aşırı şekilde acıydı. Bakın, abartmıyorum. Küçüklüğümden beri limonu yiyorum. Bu kadar düşünmemiştim. Aşırı şekilde ekşi arkadaşlar. Gerçekten aşırı yutkuna yutkuna yedim. En azından bari ziyan ol. Ama aşırı şekilde acı ya. Tamam. Dışını yiyeceğim. Bakın. İki dakika videoyu durdurun. Videoyu başa alın. Ama olduğunuz yere unutmayın. Başa alın. Baştaki mutluluğumu görün ve şimdiki üzüntümü görün. Farkı, farkı fark edin.
Kızım burada niye duruyorsun sen?
Baba video çekiyordum. Evet arkadaşlar, şimdi gerçekten bu limonu nasıl yiyeceğim? Ziyan oldu. Bu arada gerçekten özür dilerim, babam benim video çektiğimi bilmiyordu. Ben anneme demiştim, anne herkes uyar demiştim, ben video çekeceğim salonda demiştim. Uf ya. Uf, Ölmek istiyorum abi. Vallahi ölmek istiyorum. Aa, ölüyorum. Bakın. Şuraya şuraya katıymış. Ben bunu açarım abi. İğrenç. İğrençti. Ben bir daha sayayım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Gerçekten asla unutmayın ama asla limon yemeyin. Kabuğuyla beraber. Ağzım şu an aşırı şak. Bakın konuşamıyorum. Aşırı şekilde yanıyor. Şu an bu limonun kabuğuyla değil. Ya midem bulandı ya. Tiksindim ya limondan. Parfüm yapalım dedik. Olan şeye bak ya. O kadar da hevesliyim. Neyse artık. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ama görüşürüz demeden önce bunun ikinci bölümü de gelecek. Çünkü ben bunu, bu parfümü yapana kadar durmayacağım. Durmuyorum da. Çünkü bu parfüm olacak arkadaşlar limondan. Ben bunu deneyeceğim. Ve size göstereceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir olsun. Yine de yapacağım arkadaşlar. Evet. Görüşürüz.